Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gözü kapalı kombin yapacağım arkadaşlar. O zaman hazırsanız başlayalım. Acaba nasıl bir kombin yapacağım çok merak ediyorum. İlk başta ama şöyle yapmalıyız. Nerede o? Evet arkadaşlar, böyle yapalım. Ay arkadaşlar, yanlışlıkla ışınlandım. Evet arkadaşlar, şimdi gözümü kapatıyorum. Yüz seçeceğiz arkadaşlar ama yerlerini ben hepsini. Arkadaşlar güzeller zaten üstte. Evet arkadaşlar, ben bir yüz seçiyorum. Hiç seçemedim. Gene seçemedim. Ay. Böyle bir yüz seçtim. Ten rengi arkadaşlar seçmeyeceğim. Kalsın, bir şey olmaz bence. Bu neydi? Ha, yok. Yoldaş 3 tane var. Seçelim. Ay iyi. Güzel seçtim. Ama plak da güzel de neyse ki geldi. Yürüyüş seçelim. <laughs> Ya yürüyüş şu gelsin. Şu daha iyiydi ya. Arkadaşlar yürüyüş seçmeyeceğim. Neyse açıktan açık artık ne yapalım. Şimdi arkadaşlar seçemedim. Arkadaşlar tekrar yapayım, bir şans var lütfen lütfen. Arkadaşlar tamam, bir şansım daha var, yapayım. Bu geldi. Şimdi yüz seçelim. Ay, of ya, bu mu geldi? Şimdi seçemedim. Arkadaşlar kulaklıklardan şu gelse, şu, şu ve bunun gelmesini isterim. Bu be. Yani ama en çok istediğim şu, çok tatlı. Bir de bu. Evet arkadaşlar. İyi ama ben bunu pek bu saça yakıştıramadım arkadaşlar. Çünkü önüne bakın. Şimdi kulaklık arkadaşlar güzel. Ya çok küpelerden seçeceğim üçünü. Olmadı. Olmadı. Bu geldi. Eldiven seçmeyeceğim çünkü güzel eldiven yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu ayakkabıların hepsi güzel ama ya bir tek şunu beğenmedim.
Şimdi seçiyorum. Olmadı. Bu geldi. Şimdi gözlük seçmeyeceğim. Sırt çantası, maske de seçmeyeceğim. Şimdi bunlardan seçeceğiz. Evet, şimdi deney yapıyorum. Bu geldi. Arkadaşlar arkasındaki ne alaka şimdi? Önde olması gerekmiyor muydu? Neyse arkadaşlar, şimdi bir bakalım. Arkadaşlar böyle oldu. Arkadaşlar sizler beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın ve bu serinin gelmesini istiyorsunuz. Yorumlara yazın arkadaşlar ve beğendiğinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar.